Evet. Herkesin odası hazır. Evi dolaşmak isterseniz küçük bir tur attırabilirim, ha?
Ya şimdi ondan önce e, durumu bir konuşalım. Adamlardan haber var mı?
Kaçmışlar, bizimkiler yakalayamamış.
Plakasını alamamışlar mı?
Ee, plakası sökülmüş arabanın, yokmuş.
Hmm.
Bunlar kararlı gelmişler demek ki. Her duruma hazırlıklılarmış.
Benim endişelerim kesinleşti. Bunlar Halil'in peşindeydi, şaka değil. Bundan sonra çok dikkatli olmak lazım.
O evde de dikkatliydik güya. Bir sürü adam koruyordu. Ne oldu?
Haklısın ama bunun peşini bırakmayacağım, söz veriyorum.
Menekşe'ye bir şey olabilirdi. Kurşun az farkla sıyırdı onu. İkimizi ateş ettiler biliyorsun değil mi?
Adam iyi nişancı olsaydı ıskalamazdı, merak etme. Belki de gözdağı vermek istediler.
Ben hala sizinkiler olduğunu düşünüyorum.
Peki evi nereden bulacaklar Zeynep?
Canaylardan dönüşte fark etmeden bizi takip ettilerse evi öğrendiler.
Peki neden o gece bir şey yapmadılar da gündüzü beklediler? Hı? Onlar değil.
Her neyse, bu evden benim haberim olmadan çıkmayın lütfen. Eğer çıkarsanız da yanınıza adamlarımdan birini alın. Sana da söylüyorum Zeynep. Bir süre evden çıkmak yok.
Bitsin artık ya, bitsin yeter.
Tamam biliyorum. Çok üzüldün, üst üste geldi ama yapacak bir şey yok. Hayatta olduğumuza şükredeceğiz. Pardon çocuklar ya, pardon. Efendim.
Mithat'cığım neredesin?
Kusura bakma, sana haber veremedim ama yabancılarla uğraşıyorum. Yatırım için gelen adamlarla.
Sen gelemiyorsan ben geliyorum ona göre.
Tamam, tamam birazdan çıkarım. Kağıtları da getireceğim zaten. Hesapları birlikte inceleriz.
Bekliyorum. Geç kalma.
Tamam aşkım, tamam, tamam.
Ah, tamam. İyi böyle sağ ol.
Çocuklar, bir randevum vardı unutmuşum. Hemen gidip geleceğim.
Hı hı.
Sen de yanına adam almadan çıkma lütfen.
Ben her zaman tedbirliyim, merak etme sen. Dediğim gibi ev sizin, rahatınıza bakın, tamam mı? Hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Çantam nerede benim?
Burada, burada. Ama ne kıymetli çantam varmış.
Ah, <laughs> sağ ol.
Dur ben yardım edeyim. Kutuyu mu istiyorsun?
Evet.
Gariptir. Bunu gördüğüm zaman kendimi emniyette hissediyorum.
Menekşe'nin de küçükken öyle bir battaniyesi vardı. Elinden bırakmazdı. Nereye gitse onu da sürüklerdi.
İşte bu kutu da benim için öyle oldu. Hı. Sağ ol.
Nereden?
Berlin.
Kreuzberg mi?
Hı hı.
Benim de arkadaşlarım var. Şoförlük yapıyorlar. Belki tanırsınız.
Tanımam. Ulan bir kere de lazım olduğunda aç be.
Nereye?
Oğlanı bulsam nereye gideceğimi söyleyeceğim de açmıyor.
Kapatayım mı abi şunları?
Patron açık kalsın dedi. Kimler arıyor görecekmişiz.
Tamam. Açmıyorlar mı?
Açacaklar. Elleri mahkum. Yavaş yavaş gidelim de kardeşim, nereye gideceğimiz belli değil.
Peki abi.
Merak etme. Ben de hallettiğini vurdum. Senden beter olur inşallah. İnşallah gebermiştir Allah'ın cezası.
Karnın acıktı mı? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Hmm. İstemem.
Halil ilaç içeceksin, bir şey yemen lazım. Aç karnına olmaz. Bir çorba yapayım mı sana?
Ben yaparım.
Menekşe. Menekşe. Otur ya. Lütfen.
Mutfağı göstereyim sana.
Bulurum ben.
Peki. Halil. Çok ağrın var mı?
Yok. Bak lütfen böyle üstüme geldikçe hakikaten kendimi kötü hissediyorum.
Yalnız bırakmasaydın abi. Yani Halil'in bir ihtiyacı falan olurdu.
Zeynep yanında.
Ha, tamam.
Menekşe.
Hı.
Halil'in bize söylemediği bir şeyler var.
Ne gibi?
Otur. Hikayesi karışık. Karanlık. Bak sana söyleyeyim. Bu adamın başı bize söylenilen daha fazla dertte. Peşinde adamlar var Menekşe. Onu öldürmek istiyorlar bak.
Benim de peşimde beni öldürmek isteyen adamlar var.
Senin için endişeleniyorum bir tanem. Artık iki taraftan kuşatma altındasınız. Korkuyorum. Nereye kadar kaçabilirsin?
Abi, yanımda Halil olduktan sonra nereye kaçtığım, kimden kaçtığım önemli değil. Öleceksem de onun yanında ölürüm. Hiç dert etmiyorum.
Hmm. İlaçlar etkisini gösteriyor.
Uyu tatlım, ben buradayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.